Tamam. Şimdi benim videolarımın şöyle bir özelliği var. Ben işin biraz da puşluğunda olduğum için işin en sert kısmını çekiyorum. Ondan sonra orada kesiyorum. Sonradan kusura bakma sürçülisan ettikse affola. Kalbini kırdıysam özür dilerim. Bu şu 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 sebepten üstüne geldim. Bak canım kardeşim dediğimiz kısmın açıklamasını yayınlamadığım için bazı aklı evveller benim sadece ondan ibaret olduğumu sanıyorlar. Halbuki fırçayı attıktan sonra diyorum ki o kısım off the record zaten orada yayınlanmıyor ya da orayı kesiyorum. Diyorum ki canım kardeşim kusura bakma. Bak, bak sana şu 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 sebeplerden dolayı dik çıktım. Bunun amacı budur. Bunu bu şekilde öğrenmen lazım. Aksi takdirde mülakatta böyle başımıza bela olur. Ha, şimdi analitik düşünen biri ne yapması lazım videoyu izleyince? Bu herif videoyu kesmiş kardeşim, büyük olasılıkla bundan sonra başka cümleler var, onları söylemiyor, bize izletmiyor, kendini bize bu şekilde tanıtıyor ama aslında bu adam böyle bir adam değil büyük olasılıkla demesi lazım. otuz senelik psikolog herhalde. Ha. Ha siz o anlamda geliyorsunuz. Mülakatta haşlanmamak için videoda haşlanayım diye mi geliyorsunuz? İyi de abi turnusol kağıdı diye bir şey var. E tabi abicim yani öyle bir şey yok ya. Hı. Yani benim şimdi sana bir yandan da düşündüğümde bu şekilde davranıyor olmamın nedeni bir silkelen kardeşim. Bak kaç günümüz var? Bir hafta. Pazar günü çalışmıyorum ben. Yavrum hesap basit. Bir hafta yedi gün, pazar günü çalışmazsam altı gün. Niye şimdi notlarına bakıyorsun? Kaç günümüz var? Altı günüm. Tam bir haftamız yok. Pazar çalışmıyorum. Pazar günü sen çalış oğlum. Senin de bizim kaç haftamız var? Altı günümüz var. Tamam işte bu kadar basit. Bir haftamız bile yok. O yüzden benim sıkıştırmam lazım bazı şeyleri, değil mi? Böyle on beşlik tel çivi gibi çakmam lazım kafana. Ha. Benim bir ara hırdavatçılığım da var da o yüzden on beşlik tel çiviyi çok iyi bilirim yani. Hı hı. Bizimkiler ölünce para kazanayım diye bizim kuzenlerden bir, babamın kuzenlerimden birinin dükkanında çalışıyordum yazları. Elektrik, su tesisatı, eski galvanizli boruları diş çekmeler, miş çekmeler, bayağı işlerle uğraşmışlığım var yani. Bayağı ameleliğini yaptım işte. Tesisatta kılavuzlar nasıl elleri parçalar çok iyi bilirim elektrik tesisatında yani. Hı? Neyse günümüzde modern teknoloji artık bunları az